Bakış açılarımız, ebeveynlerimizin tutumlarından oluşmaya başlayan, kendi deneyimlerimizle şekillenen ve zaman içerisinde yaşadıklarımızla pekişen pek çok bakış açılarımız var. Bu zor, imkansız, mümkün değil. Bunun gibi pek çok şey bizim kendi bakış açılarımızla oluşmuş, yerleşmiş kodlardır, kayıtlardır. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken gösterdiği gayret, gösterdiği çaba aslında imkansızı mümkün kılmak, olabilir kılmak. Daha önce defalarca kişilerin deneyimleyip yapamadığını, imkansız gördüğünü mümkün kılmak. Evet, biz kendi bakış açılarımızda o zorları kolay, imkansızları mümkün hale getirebiliriz. O kodlarımızı, kayıtlarımızı değiştirebiliriz. Bu farkındalıklarımızı oluşturabiliriz. Olmaz, imkansız, zor dediğimiz şeylerin aslında hepsi olabilen, mümkün olan ve kolay olan durumlar. Biz bakış açılarımızı değiştirdiğimiz zaman olmazlar olur, zorlar kolaylaşır. Bunun için kendimizi değiştirmemiz, kodlarımızı değiştirmemiz, bilinçaltı kayıtlarımızı dönüştürmemiz ve onları bugün bize hizmet eder boyutta geliştirmemiz, yeni kodlar ve kalıplar oluşturmamız mümkün. Buna izin ver ve bunun için kendine alan aç.